Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Günümüz Modu Türkiye serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölümde yapmıştık. Önceki bölüm Sur Suriye demişim pardon. Ürdün almıştık. Ürdün alışımızla birlikte çok fazla fabrika ve manpower almıştık. Şurada gördüğünüz gibi şuna geçmiştik. Bir Kürt şeyimiz var. Debuff'ımız. Onu da yeniyince şey olacak. Evet. iki bin dördün şeyini bitirdik. Ne alalım? Gemi mi? İlerleyeceğiz. Evet, gemi. Her şey bitti. Bu arada izlediğiniz seri hoşunuza gidiyorsa like atmayı unutmayın. Like atarsınız. Beni çok sevindirirsiniz. Şunu bindirelim. Bir dakika. Şöyle. Yaklaşık iki milyon manpower var. Daha fazla asker alam-, alamıyoruz herhalde. Ajan kuruldu. Ajanlık. Burada ilk önce şunu alacağız. Uçak desteği de var. Suudi Arabistan içi. Kaç gün kaldı? Yaklaşık bir yüz gün var. Evet. Kes araştırmamız geliyor. Şöyle yapalım. Bir dakika. Nereden bakıyordu? Ha. Şöyle yapalım. Atak. Arttıralım.
Şöyle. Şunu basacağız. Şu tanklardan basacağız. yüz yetmiş yedi tane. yüz yetmiş yedi tane tane sa savaş uçağı var. Bakalım indirelim varsa. Şunu alalım şunları. Bir şey de olsun. Şöyle. Evet. Vergiler en yüksekte. Şöyle ajan alalım. Ve şöyle Riyad'a. Abi ya. Bu çok kötü oldu. Dur kes ya. Dur. Hangisi kes? Şu. Hı. Gemi. Gemi alacağız. Yani başka bir şey alamıyoruz. Destroy var. Korvet alalım. Şunları şöyle ayarlayalım. Dockyard bir de. Dockyard alalım. Dockyard ne kadar süre? Çok az. Bir ay falan. Evet. Şimdi research slot alalım. Hadi kardeşim. Hadi. Artık alalım. Şunu. Alırız herhalde. Herhalde. iki milyon manpower, manpower'ımız var.
Uçaklar. Evet. Keslerimiz vuracağız. Kaç kez vuracağız acaba? İttiriz herhalde. Şuna bak, çok güçlüyüz. Abi ya. Şeydik. Parlamenter kriz. Politik power. Eksi elli düştü. Fazlaca şeyimiz var. Buff'ımız. Ama işte şu şey oluyor biraz. Evet. Yıl artık iki bin beş beş iki bin, iki bin beş. Korlayalım şurayı. Bir dakika ya. Dur. Şimdilik bir şey yapmayalım. Şey için. Şey çalışsın. Hepsi. Fabrika yapmaya. Evet. Şeyimiz geldi. Savaş ilanı. İlanımız. Savaşı ilan edelim. Abi şunlar niye gelmiyor? O zaman şöyle yapacağız. Sadece şurayı tutacağım. Sonra gelip şöyle go diyeceğiz.
Uçakta nasılız? Abo. Kes vuruyor muyuz? yüz yirmi break kaldı. Geç abi çabuk. Tamam. Bir closer. Her yerden be. Her yerden. Çabuk. Toplu saldırı. Medine'ye falan. Gir abi. Hava nasıl bizde değil? Şöyle yakınlaştırsa. Havanın bizde olmaması çok kötü. Hemen Medine'ye. Kaç K kayıp verdik? otuz altı K. Onlar kırk dört K. Güzel ya. Bak adamın şeyleri burada. Havaalanına. Gir. Riyad'a geldik.
Herkes bir dursun. Girebildiğimiz yerlerden girelim. Bir de şöyle yapalım. Ya full yüz ya. Tamam, Riyad'ı aldık. İlerlemeye devam. Güzel ilerliyoruz. Düşer misin artık? Düş. Şöyle. Ona çıkartalım. Hava sahası bizde mi? Bombalamıyor ki uçaklar. Paket denemesi. Paket atmaya çalışalım. Evet. Suudi Arabistan çöktü. Sonra buradan hemen, ama dur ilk önce komando kamuflaj veremedik. Şimdi ne yapalım? Şimdi abi yedi yüz birim petrol. Çok iyi. Buradan hemen Birleşik Arap Emirlikleri'ne. Aslında bir tank ünitesi iyi olur. Bu değil. Armored Bridge. Ne kadarlık bir tank açığı? bin sekiz yüz mü? Abo. Basmayalım. Dur. Şöyle. Bir tanecik. Tamam. Basmayalım. beş tane tank birimi. Bize cruiser basalım. Bunlara bir topçu daha mı versek? Deneyelim.
dokuz bin gerekiyormuş. O zaman remove. dört bin gerekiyor. Breakout kaç oldu? seksen beş. Parçalar. Şunu da şeye çevirelim. Infantry. Çok fazla topçu oldu ya. Bitebiliriz umarım. Şöyle justify edelim. Çin'e bağımlıyız abi ya. İlk önce tamir işlemleri. Bir research slot geldi. iki bin altının teknolojisini alalım. Yani yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok valla. Ne oldu? Uçak. Yine bastığımız kez. Şöyle bayağı bir uçak geldi. Bayağı uçak. Şimdi şuraya. Sizler şuraya destek verin. Destroyer üç geldi. iki bin altının artillery upgrade'ini alalım. dört research slot var zaten. Ne yapabiliriz ki?
Evet. Anti tankına gitmeyelim. iki bin altının. Uçaklara gidebiliriz. Şunlara gidebiliriz. Şunlara değil de. Uçak önemli. Uçağa gidelim. Biz tanka abanıyoruz mu? Kaç fabrikayla hem de. Dockyard'lar bastırıyor. O yüzden mi acaba? Her yeri zaten hayvan gibi sivil baş basmışız. Gemiler de basılıyor ya. Evet. Buradan sosyal demokrasi mi? Buradan army fokusuna gideceğiz. Yani başka bir şey yapamayız. Ama bence şunları bir reformlu reform şey yapalım. Çünkü bize support ekipman lazım. Niye mi? Bakın. Edit'ten support artillery, lojistik, recon. Bunları vereceğiz. Evet, böyle oldu. Abi Çin Çin'e o kadar bağlı bağımlıyız ki. Tungsten basacak yer de yok. Sil kırılmış. Onu bir tamir et. Bize cruiser geldi. Ya şunu yapacaktım ha. Buradan şunu alalım.
Ya şunu da alalım. Oradan on mana sonra. Ne? Artileri eksimiz var. Şunu çıkaralım. Artileri eksi kötü. Her division zaten artileri değil mi? Biz niye bu kadar şey tecrübe kazanamadık? Acaba? Bence ne yapalım biliyor musunuz? İki birimle burayı iş yapalım. Diğer birimler gidebilirler. Şöyle. İki birim sadece buraya komite edecek. Mümkünse demir yollarını kullanın. Çok artileri eksiğimiz var. Eksik yok da. Üretilmiyor mu tam? Beşleyelim. Tabii ki önce tank. Herkes NATO'ya katıldı. Buradan ideolojiye gideceğiz artık. Total Mobilization'a geçmeliyiz. Ne oldu?
Tanklar geldi. Tankları şöyle şunu atayalım. Bunlar şurayı alacak. Mümkünse demir yollarını kullanın. İyi iyi. İyi bufflarımız var. Şu Consumer God eksi beş veriyor. Ve evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmiş, beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videoları istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bye.